Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni koleksiyon ekledim.
Merhaba.
Biz bir önceki videomuzun yeni koleksiyonları Cry Baby ve Labubu'ydu. Şimdiki videomuzun yeni koleksiyonu ise Puzzle.
Puzzle.
Yeni yaptım. Tek yaptım. Kuzenim bir şey yaptı. Squishy mi ne yaptı?
Gelin kirazı bakın.
<laughs> Çek şunu. Ya teyze koleksiyon işte. Arkadaşlar böyle iki tane var. O yapmadı. Ben kendim yapmak istedim. Puzzle eklemek istedim. Zaten çok az koleksiyonumuz var. Yani bundan, bu ikisinden bunları açıp.
Yarın 10.000 tane yapacağım.
Bak mesela şunları açtık, tamam mı? Ve buradan da bunu açtık diyelim. Bunları bir sonraki videoda bitiriyoruz.
Ve bir tane kalıyor.
O yüzden çok az, çok az kalıyor arkadaşlar. Yani kuzenime diyorum koleksiyon yapalım diye ama üşeniyor. Neyse artık seçelim. Labubu'dan ben seçeyim.
Bunu.
Bunu mu? Tamam. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bunu çok merak ediyorum. Yaptı ama bana göstermedi. Bundan hangisini açalım? Ben seç. Hayır, bunu çok güzel yaptım. Bence bunu açalım.
Tamam. Bundan ben seçeyim.
Seç.
Bu en büyük paket.
Tamam.
Çok küçük bir şey var içinde ama arkadaşlar.
Koy. Puzzle arkadaşlar, bu puzzle koleksiyonumuzdan bazılarından ikişerli çıkacak. Son iki paketten ikişerli, son iki paketimizden birerli çıkacak. Sen seç bundan. Tamam. Bunu seçti. O zaman açacağımız koleksiyonları inceleyelim.
Ben gösterebilir miyim?
Ben gösteriyorum.
Tamam.
Dur açma.
96 yaprak.
Şimdi hızlıca koleksiyonumuza geçeceğim. Jaiming Core Steel.
Ben keseyim.
Bu şimdi içinde bir şey var mı?
Evet. Kesmiş miyiz bunu? Kötü bir şey çıktı.
Ha, ya, arkadaşlar güneş çıktı.
Bu ne? Sarı. <laughs>
Ben ne diyorum, bu ne? Güneş çıktı. Jaiming Core'la hiçbir alakası yok ama neyse.
Güneşin olsa. İşendim bunu.
Al. Sırada şöyle göstermeyi unuttuk. Böyle. Benim yaptığım koleksiyon Cry Baby koleksiyonu. Allah, Labubu uçtu.
<laughs> Labubu'yu ben keseceğim ama Labubu'yu ben yaptım. İçinde ne?
Ya ben kesiyorum işte.
Ben keseceğim.
Cry Baby açıyorum.
Labubu'yu ben keseceğim.
Açtım. Ya Irmak getir şunu.
Ben keseceğim.
Ya getir şunu.
Ben keseceğim.
Neyse arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Böyle bir Cry Baby çıktı.
Yırtmam ben.
Ya saçma sapan konuşma. Normalde böyle konuşmuyor. Videoda salak salak konuşuyor. Canımı sıkıyor. Şöyle bir Cry Baby gösteremiyorum ki. Şöyle bir Cry Baby çıktı. Hemen yapıştıralım.
Seni keseceğim.
Ya sus artık bak.
Tamam.
Şunu şuraya yapıştırmak istiyorum.
Arkadaşlar bir tanesini tablete yapıştırıp yaptı. Sonra beğenmedi, tekrar yaptı Cry Baby. Bunu kendisi yaptı mesela da.
Ver.
Ben keseceğim.
Labubu'yu ver.
Ben keseceğim. Ya ben keseceğim.
Labubu'yu ver.
Ben yer açtım bunu.
Labubu'yu ver. Labubu'yu ver. Labubu'yu ver. Ayağını da çek.
Ben kendim yaptım ama.
Ayağını da çek.
Ben yaptım bunu, ben açacağım.
Saçma sapan konuşmazsan sevinirim canım kuzenim. Ver açtım. Dur be, elimi kesiyordum. Bakalım ne çıktı, çok merak ediyorum.
<laughs>
Paketin içinden paket çıktı.
Verin.
Ben denemek istiyorum. Nasıl yapmışsın? Bunu ben yapmadım.
Ay, altından.
Tamam. Bu ne? <laughs> Ben direkt şuradan alayım labubuyu.
<laughs> İki katman yaptım.
Ben direkt alayım şuradan labubuyu.
Ya, mavi labubu.
Bunu buraya koyalım. Böyle bir labubu çıktı. Anahtarlık labubu gibi bir şey. Lan dur, labubuyu yapıştırmadık. Labubu sayfası nerede? Ha. Ah, karıştı ki her şey. Arkadaşlar böyle bir labubumuz var. Anahtarlık, dişleri çok güzel.
Bu mu daha güzel, bu mu daha güzel?
Bu. Dişleri biraz fazla büyük ama olsun. Şuraya koyalım.
Son iki. Kutunun içinden kutu çıktı yani arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz?
Kutu değil ki. Neyse puzzle'ı ben açıyorum. Çünkü benim koleksiyonum.
Yırtabiliriz bunu. Çok gibi oldu.
Açıyorum. Arkadaşlar puzzle'ın içindeki şey yırtılmasını istemediğim için arkasından açacağım. Zaten paketi hiç uğraşmadım. Bakalım. İkileri çıktı arkadaşlar. 2 numara. Böyle. De kaç numara? 5 numara çıktı arkadaşlar. Ne olduğunu anladıysanız yorumlara yazın. Sen söyleme sakın.
Miau.
Söyleme.
Miau.
Miyavlama da.
Miau.
Miyavlama.
Ama kedi oldu anlaşılıyor.
Kedi değil ki bu.
Ha doğru. Ama tokusundan anlayanlar vardır değil mi?
Arkadaşlar böyle oldu. Bir sonraki
Bilmeyen ye.
videoya yeni koleksiyon ekleyeceğiz. Çünkü bir sonraki videomuzda ya bir dur.
Bak 5 2 4 değilsin.
Bir sonraki videomuzda şu 3 koleksiyonu da bitireceğiz. Yani geriye sadece puzzle koleksiyonumuz kalıyor. Bu yüzden yeni koleksiyon yapmamız lazım. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Abla artık puzzle yapmayalım.